Merhabalar, ben Samet. Küçükken hayalimde hep C E O olmak vardı. Çünkü o zamanki aklımla beni en özgür kılacak mesleğin bu olduğunu düşünüyor. Eğer C E O olursam insanlığı daha güzel yerlere götürecek güce ve paraya sahip olacağıma inanıyordum. Dünyayı değiştirmek ve hedefime ulaşmak için bilgisayar mühendisliği bölümünü okumanın olmazsa olmaz olduğunu düşünüyordum. Ama hayatın benim için farklı planları vardı. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. Gelelim çekirdeklere. Yaklaşık iki yıl kadar önce çekirdek toplamaya başladım. Sonradan fark ettim ki topladığım çekirdekler ve hayatım birçok benzer noktaya sahipler. Ardından bu çekirdekleri adlandırmaya karar verdim. Öğrendiklerim, müzik, spor, bazı kötü alışkanlıklar ve boşlukları dolduran duygular. Sahip olduğum çekirdeklerin her biri aynı suyla sulanmış, aynı rüzgara maruz kalmış, aynı güneşi izlemiş olsalar da birbirlerinden tamamen farklı özelliklere sahipler. Ne kadar karışırlarsa karışsın veya sayıları ne kadar değişirse değişsin, hepsi bir araya gelerek hayatlarımızı meydana getiriyorlar. Ve en önemli nokta ise çekirdekleri paylaştıkça, yani toprak ile buluşmalarını sağladıkça azalmıyor, tam tersine katlanarak bize geri dönüyor olmaları. Hangi çekirdekleri seçeceğimize, nasıl bir düzenle onları toprak ile buluşturacağımıza ise biz insanlar karar veriyoruz. Benim hedefim ise hayatımdaki siyah çekirdeklerin sayısını olabildiğince en aza indirirken değerli çekirdekleri toprakla paylaşma mottomu unutmadan hayat bahçemde farklı çekirdekler biriktirmek. Soyut olarak gitmem gereken yolu önümde netleştirmiş olsam da somut olarak hala büyük bir arayış içerisindeyim. Belirlediğim hedefler yaşadıklarım doğrultusunda rahatlıkla değişebiliyor. Hangi hedefimin benim için ideal olduğu hakkında henüz net bir cevaba ulaşamadım. Şu anda emin olduğum ana noktam bir şeyler üretmeye olan sönmez inancım. Bu şeyler insanların kullanabileceği bir uygulama, teknoloji veya bir kitap olabilir. Mutlu olacağına inandığı mesleği arayan bir genç olarak farklı insanların bakış açılarını görmek, onlarla fikir alışverişinde bulunmak benim için çok değerli. Programdan öğrendiklerimi arkamdan gelen nesiller için verimli bilgiye dönüştürecek potansiyele sahip olduğuma inanıyorum. Görüşmek üzere.